Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, eğer ilk kez karşılaşıyorsak yeni nesil sorular çözüyoruz arkadaşlar. Geometri ve matematik adına. Arada hap bilgilerle hatırlamanız gereken konuları anlatmaya çalışıyorum. Yine mükemmel bir soruyla karşınızdayız. Hemen okuyalım. Demiş ki aşağıdaki şekilde O merkezli yedi birim yarıçaplı metal disk üzerine eşit aralıklarla yirmi dört adet vida sabitlenmiştir. Şimdi bunun çevresi üç yüz altmış derece olduğuna göre üç yüz altmışı yirmi dörde bölersek her bir vida boşluğuna on beş derece düştüğünü görebiliriz. Yani bunların her biri on beş derece arkadaşlar. yirmi dört tane on beşi toplarsak ne olacak? Tabii ki üç yüz altmış yapacak. Pekala. Yarıçapın yedi olduğunu biliyoruz. Bu bir lastikmiş. Lastiğin e, boyunu normalde bir e, birim olduğunu söylemiş. Sonra demiş ki daha sonra lastik A ucundan çıkarılıp C ucuna takılıyor. Tamam, doğal olarak gerdirilmiş oluyor. Diyor ki bu lastik kaç birim gerdirilmiştir? Yani birken kaça, e, mesela atıyorum e, şuranın tamamı atıyorum onsa zaten bir birimdi lastik. Demek ki dokuz birim gerdirilmiştir diyeceğiz, tamam mı? Pekala, hemen başlayalım. Şimdi diyorum ki şu zaten başlangıç çizgimiz, bunu bir çizelim. E burası yedi, burası birmiş. E pekala, burası yedi, burası birmiş. Şurayı da çizsem, bir üçgen oluştursam buranın da yedi olduğunu biliyorum. Acaba şuna karşılık gelen açı kaç tane on beşe karşılık gelir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane on beş. Yani burası kaçmış arkadaşlar? Evet, bildiniz. Burası yüz yirmi dereceymiş. Çok güzel. Elimizde bir üçgen var arkadaşlar. yüz yirmi açısı olan ve kenarlarının ikisi yedi ve sekiz olan. Bakın şöyle çizebiliriz isterseniz. yüz yirmi açısını biliyoruz. Burası yedi, burası sekiz. Burayı aradığımızı düşünün. Tabii ki hemen aklına gelenler olacaktır. Bu klasik kosinüs teoremidir arkadaşlar. Ama ben her sorumda e, detaylıca hep aynı şeyi söylüyorum. Kos teoremiyle çözdüğünüz her soruyu dikme indirerek çözebilirsiniz. Bu eğer geniş açıysa dikme e, ne olacaktır? Dışarı düşecektir. Dar açıysa dikme içeri düşecektir. Ama mutlaka çözersiniz. Mesela hemen yaptık burada bakın. Dışarı doğru attığımızda burası altmış, burası mecburen otuz olacak. E bakın doksanın karşısını gören şu kenar sekiz. E burası sekiz ise otuzun karşısını gören dörttür. altmışın karşısını gören de dört kök üç olacaktır. Hemen şu büyük üçgene odaklanmanı istiyorum. Bakın buraya A diyelim.
A kare eşittir. Pisagor yapıyoruz. yedi artı dört on birin karesi yani yüz yirmi bir artı dört kök üçün karesi kırk sekiz. Topla hemen. Çok basit, yüz altmış dokuz. Evet, sen bunu biliyorsun. yüz altmış dokuz neyin karesi? on üçün karesi arkadaşlar. Güzel. Ee, tabii sazan gibi gidip on üçü işaretlersek bütün <laughs> her şey, e, suya düşmüş oluyor maalesef. Burada demiş ki lastik kaç birim gerdirilmiştir? Yani lastiğin gerilmemiş hali zaten bir birimdi. on iki birim gerdirilmeli ki on üç birim oluş, ulaşsın. Yani cevabımız on iki olacak arkadaşlar. Yani sona gelindiğinde bile hata yapabileceğiniz bir soru. Ee, bence çok güzel yapmışlar. İçerisinde neredeyse hemen hemen birçok üçgenle ilgili kazanım da var. Muhteşem bir soru. Tekrar tekrar çözmeni tavsiye ederim. İyi çalışmalar. Bir dahaki sorularda görüşmek üzere arkadaşlar.